Canım benim. Tabii ki görüşeceğiz yine. Hepinizde telefonum var zaten. Hadi üzülme artık. Git elini yüzünü yıka. Hadi bakalım. Peki ben sizsiz ne yapacağım?
Üzülmeyin Feride Hanım. Belki yurda almazlar elimizden.
Ne demek şimdi bu, nasıl yani?
Ben gittim Güney'in ailesiyle konuştum. Yani dedim ki oğlunuzdan ayrılacağım. Yeter ki bizi rahat bırakın dedim. Yani belki öfkeleri söner. Ya sönmesi gerekiyor. Sonuçta ben sevdiğim halde oğlumdan ayrılmayı göze aldım.
Canım benim, sen niye böyle bir şey yaptın? Hayır, mesele bu değil ki Songül. Lütfen omuzlarınıza kendinizden ağır yükler almayın. Ben uğraşıyorum zaten. Halledeceğim, tamam mı? Canım benim.
Songül? Ne oldu, neyin var?
Ya bu önemli değil. Nasıl halledeceksiniz Feride Hanım? Gideceğimiz yurtlar bile belli oldu.
Birkaç yerle görüştüm. Uzmanlar gelecekler, tekrar bakacaklar. Dedikleri gibi oturulmaz halde olmadığını ispat edip kurtaracağız yurdu.
Biz epey bir imza topladık. Onları belediyeye götüreceğiz.
Bak arkadaşlarım bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Sen boşu boşuna feda etme kendini. Tamam mı? Her şey hallolacak.
Pislik ya. Pislik kadın. Keşke hiç tanımasaydım seni. Bilmeseydim annem olduğunu keşke. Ahlaksız ya. Ahlaksız.
Kader! Baksana bir. Kader, Songül'ü çağır buraya. Ne oluyor lan?
Kızlar, ben imzaları dosyaladım. Siz de hazırsanız hadi çıkalım.
Songül Güney arıyor.
Ya konuşmasam olmaz mı?
Ne diyeyim peki?
Tamam ver.
Alo Güney.
Kızım sana ulaşmak ne kadar zor ya. Kadere seslendim, bastı gitti birden. Bir şey diyeceğim. Sen annemle falan mı konuştun?
Güney, şimdi değil sonra konuşsak olur mu? Zaten işimiz var, belediyeye gidiyoruz.
Tamam ben de geleyim.
Ya yok yok sen gelme. Sen gelince her şey daha fazla karışıyor Güney. Şimdi annem baban duyar falan, başımız daha da belaya girer.
Annen baban duyar ne demek Songül? Ne dolaplar dönüyor söylesene.
Ya sonra konuşsak olur mu? Kapatıyorum şimdi.
Al Alo kapamaz. Ne oluyor abi, ne oluyor ya?
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Ya nasıl yapabildim böyle bir şeyi? Gerçekten iğrençsin ya, iğrençsin.
Kader. Ben de seni arıyordum. Ne oldu, konuştun mu annenle?
Ya ben o pis kadınla bir daha asla konuşmayacağım Cemre, asla.
Ne oldu yani, yardım etmeyecek miymiş bize?
Aman eksik kalsın ya, yardımı istemiyorum ondan. Hiçbir şey istemiyorum.
Anladım. Şey, dışarıda Güney sana seslenmiş. Görmedin mi?
Ne? Ne alaka Güney ya Cemre? Ne alakam var benim Güney'le?
Tamam, sakin ol. Şey, biz belediyeye gideceğiz imza için. Geleceksin değil mi? E hadi.
Kızlar, mail adreslerinizi yazar mısınız? Herkesten topluyorum. Sonra çoğaltıp dağıtacağım.
İyi fikirmiş. Hem nereye gidersek gidelim haberdar olabiliriz.
Hem arada buluşuruz. Eski günlerimizi anarız.
Ya ben hala bunları konuştuğumuza inanamıyorum. Gerçekten bizi buradan gönderecekler mi? Allah'ım ne olur bir mucize olsun, ne olur.
Ben yazmayacağım, gerek yok. Hiçbir yere gitmiyorum. Beni arayan burada bulabilir.
Nasıl yani kızım? Yurdu yıkacaklar. Nerede kalacaksın?
Gitmiyorum, gitmeyeceğim ulan. Ya ben hayatım boyunca zaten top gibi oradan oraya savruldum. Şimdi yeni bir yer, başka bir arkadaşlara alışmak istemiyorum. Ya ben buradan gitmek istemiyorum ya, istemiyorum. Ya Kader ben diyorum ki bu belediyedeki adam bence bize yardım edecek. Yani içimde böyle bir hissiyat var.
Ağlıyor musun? Kardeşim gideceğiz diye mi ağlıyorsun? Bak üzülme, söz veriyorum seni asla bırakmayacağım. Gerçekten bak nereye gitsek yanında olacağım.
Songül. Ben anneme benzemem değil mi? Yani genetik olarak. Huylarımı falan ondan almam değil mi?
Saçmalama kızım. Huylar genetik olarak geçen bir şey değil. Ya ayrıca sen istesen de annene benzeyemezsin. Yani o kadın gibi olamazsın. Onun dünyada eşi benzeri yok.
Ya ama hani çocuklar ya annelerine ya da babalarına benziyorlarmış ya. Ondan bahsediyorum.
Ya saçmalama kızım. Öyle bir şey olsa benim de adam yaralayıp içeri girmem gerekiyordu. Yani babamın kızıysam eğer. Hem senin düşüncene göre sen de çocuğunu yetimhaneye bırakman gerekir. Öyle saçma şey olur mu ya? Biz onlara benzemeyeceğiz. Biz farklı olacağız.
Onlara benzemeyelim. Biz bambaşka olalım, tamam mı?
Yangın bu ocağın olduğu yerde çıktı. Biz hemen itfaiye aradık. Müdahale ettiler. E, yurdun geri kalanını gezdiniz zaten. Hiçbir hasar yok. E, bu arada temeli de sapasağlamdır. Biz her yıl deprem için e, kontrol ettiriyoruz. İsterseniz belgeleri gösterebilirim size.
Tamam. Burada işim bitsin, raporlara da bakarız.
Tamam.
Birer kopyasını alır, dosyaya koyarız. İtiraz da işimize yarar.
Öyle mi?
O zaman yıkımı durdurmak için bir şansımız olabilir mi?
Eğer itirazınız dikkate alınırsa inceleme devam eder.
İnşallah bu mesele fazla uzun sürmez. Kışın ortasında onca çocuk okullarından yerlerinden olmasınlar. Çok insafsızlar gerçekten.
Haklısınız.
Binanın tadilatını da kendi bütçemizden yaptık. Yani kendi suçumuzu devlete yüklemedik. Bunca zamandır hizmetim var. Yerimden yurdumdan edecekler canım bir hiç uğruna.
Sözlü olarak iletmeye çalışacağım Neriman Hanım. Ama burada yaptığım hazırlık sadece binayla ilgili.
Neriman Hanım, Neriman Hanım koşun. Bahçeye bir sürü makine girdi. Binayı yıkacaklarmış.
Ne?
Delirmiş mi canım bunlar? Bu kadar çocuğu ben eve mi götüreceğim?
Böyle bir şey yapabilirler mi?
Ellerinde imzalı yıkım belgesi varsa yapabilirler.
Ne diyorsunuz ya? Koş kızım koş. Koş.
Ne oluyor ya? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz ya? Ne oluyor? Bu ne böyle ya? İçeride çocuklar var. Yetimhane burası. Daha kalacak yerleri bile yok.
Bakın ben inşaat mühendisiyim. Konuyla ilgili bilgim yok. Sadece verilen emirleri yerine getiriyorum.
Tamam. Çekin makinalarınızı bahçemizden. Ya biz daha hazır bile değiliz. Bu bina üç günde tahliye edilmez ya.
Hanımefendi, bundan haberiniz var. Binayı boşaltmanız gerekiyordu. Ekrem Bey'in avukatıyım ben. Bina sahipleri bütün haklarını firmamıza devretti. Yıkım kararı size tebliğ edildiğinde zaten binayı boşaltmanız gerekiyor. Neyin kavgasını veriyorsunuz?
Kolay mı canım bu kadar çocuğu bir yerlere göndermek? Lafa bak şimdi.
Çekilmiyoruz ya. Hiçbir yere çekilmiyoruz, tamam mı? Tutuşun ya el ele. Tutuşun, bırakmayın yurdumuzu. Tutun el ele hadi. Alamazsınız burayı bizden, alamazsınız. Vermeyiz yurdumuzu. Bırakmayız bunlara, gitmiyoruz hiçbir yere.
Hanımefendi, alın şu çocukları.
Tam ağası yaşlarındalar vallahi beyefendi. Biz bu durumlarda hiç karışmıyoruz. Buyurun siz alın alabiliyorsanız.
Bakın, elimde resmi evrak var. Zorluk çıkarırsanız buradan çıkar gider karakola yerleşirsiniz. Benim sabrımı zorlamasanız iyi olur.
Ya senin sabrın zorlansa ne olur ya? Senin sabrın zorlansa ne olur?
Kızım!
Gebertirim seni bak, elimde kalırsın, duydun mu? Öldüreceğim, duydun mu?
Songül!
Geberteceğim.
Songül.
Defolun ya, defolun!
Songül! Ya bu yaptığınız resmen insanlık dışı. Bir de gelmiş tehdit ediyorsunuz ya. Biz bu binayı size yıktırmayız. Asla yıktırmayız, duydunuz mu?
Öyle mi? Siz bilirsiniz. Hadi başlayın. Herkes işini yapsın. Hadi beyler.
Hayır ya. Ya hayır.
Hayır.
Ya.
Durun.
Ya hayır.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapıyorsunuz ya? Hayır.
Ne yapıyorsunuz?
Ya ne yapıyorsunuz? Hayır ya. Yapmayın. Ne yapıyorsunuz? Ya.
Hediye, içeride çocuklar var. Eşyalarımız var. Yürü Hediye. Koş.
Hayır. Yeter. Hayır. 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 Hayır ya lütfen abi yapmayın. Ya yürüyün be. Yürüyün. Gidin buradan. Ya ne yapıyorsunuz? Durun. Burası bizim evimiz. Defolun. Defolun. Yapmayın, yapmayın. Evimizi yıkmayın. Hayır ya. Hayır yapmayın ya. Hayır, hayır yapmayın. Alo. Serkan binayı yıkacaklar. Lütfen annene bir şey söyle. Belki tanıdığı vardır. Engel olurlar. Lütfen Serkan Yapabileceğimiz her şeyi yapmamız lazım. Yardım et ne olur. Bırakın! Defolun! Defolun! Çalıştırma şunu! Yıktırmam! Hayır yıktırmam! Defolun! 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 Hayır! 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 Defolun! Defolun! Ya hayır! Hayır! Bırak! Hayır! Gel. Yapmayın! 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 Ya abi lütfen ya lütfen! Bırakın diyorum ya! Bırakın! Bırakın kızlar! Songül! Burası bizim evimiz ya lütfen! Abi yalvarırım ya!
Bırakın be bırakın! Ölürüm de burayı sana yıktırmam, anlıyor musun?
Songül! Songül! İn aşağı! İndirin onu!
Kızım in aşağı!
Yıktırma!
Ne olur in aşağı Songül!
Eğer burayı yıkarsan beni öldürürsün, anladın mı? Burası bizim evimiz, yıktırmam ya, yıktırma!
Songül! Songül yapma, in aşağı!
İn aşağı!
Hayır inmiyorum. Burayı yıkamazsın, anladın mı? Ölürüm de yıktırma. Ya burası bizim evimiz, yuvamız. Yıkamazsınız. Burayı yıkamazsınız. İzin vermiyorum.
Songül! Songül!
Songül! Kızlar, kızlar çekilin. Çekilin, size bir şey olmasın.
Ya ne yaparlarsa yapsınlar, Feride Hanım, evimizi başımıza yıktırtmayacağız. Songül dikkat et!
Ya indir şunu be.
Songül!
Burayı yıkamazsınız, anladınız mı?
Sen inme, inme hiç. Geç yerine. Geç makinenin başına.
Ne yapayım, çocuklarım ezeyim, baksanıza.
Bakın bu yaptığınız yasalara aykırı. Siz kışkırtıyorsunuz bu çocukları. Söyleyin hemen çekilsinler.
Siz mi bana yasalardan bahsediyorsunuz? Ne işler çevirip burayı yıktırmaya çalıştığınızı öğreneceğim sizin.
Öyle mi?
Öyle.
O iş sizi biraz aşar küçük hanım. Nasıl bir belaya bulaştığınızın farkında değilsiniz. Ben son uyarımı yaptım. Söyleyin çekilsinler. Ya ne bekliyorsunuz? Çekin şunları makine önünden.
Ya bırakın, bırakın, bırakın. Ya bırakın kızlar. Bırakın.
Bırakın. Bırakın dedim size.
Abi Allah aşkına ya. Üç kuruş para için şu şerefsizlere uşaklık yapmayın ya.
Ya bırakın diyorum, defolup gidin be. Anlamıyorsunuz ya. Allah aşkına.
Üç kuruş para için şu şerefsizlere uşaklık yapmayın ya. Yapmayın.
Ya bu yaptığınız resmen lokantalık ya.
Yeter artık, yeter, yeter.
Yaptığınız resmen lokantalık ya.
Ya bırakmayın, bırakmayın.
Çekilin, yeter dedim size. Eşkıya mısınız siz? Çekin şu kepçelerinizi de buradan. Attırmayın benim kafamın tasına.
Bana bak lütfen. Ya, ya, hadi, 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 hadi. Abi bırak beni ya, bırak. Ya, ya bırakın ya, yeter. Çek şunu, çek şunu.
Ya çekilin, hakkımızı yedirmeyeceğiz. Defolun gidin buradan.
Yeter artık.
Abi çekilin ya, çekilin.
Ya abi bırak beni ne olur. Bak burası bizim evimiz. Sana yapılsa hoşuna gider miydi Allah aşkına ya?
Kızlarımın canını yakmayın. Abi bak eğer bu makine bir daha çalışırsa buradan benim ölüm çıkar, anladın mı?
Biz de emir kuluyuz, yıkacağız.
Bak çok büyük bir hataya alet oluyorsunuz. Yapmayın ya, vicdansız mısınız ya? Sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu? Küçücük çocuk bunlar ya.
Abla biz ne yapalım? Biz de emir kuluyuz. Eninde sonunda burası yıkılacak.
Ya
yıktırmayacağız, yıktırmayacağız.
Ya yıktırmayacağız. Niye anlamıyorsunuz? Yıktırmayacağız ya. Defolun gidin buradan, defolun.
Boşaltın burayı.
Yapmayın abi, yapmayın.
Kardeşim zorluk çıkarma.
Ya abi ne olur ya, yeter ya, yeter.
Sizin gözünüz dönmüş. Eğer biraz daha müsaade etseydiniz bunların hiçbiri olmayacaktı.
Hanımefendi bakın siz çok daha aklı başında birine benziyorsunuz. Alın şu çocukları, ne istiyorsanız yaparım sonra.
Haddini bil avukat efendi. Ben kaç yıllık devlet memuruyum. Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun? Ha? Ha?
Abi çekilin ya, çekilin.
Songül!
Yeter ya, yeter.
Kader.
Güney.
Defolun gidin lan buradan.
Kader iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen kızlarla ilgilen Serkan, geçer şimdi. Hadi.
Ekrem Bey, burada durum çok ciddi. İşimizi yapmamıza engel oluyorlar.
Biz burayı yıkmaya geldik.
Güney dikkat et.
Güney de burada. Evet. Efendim, e, büyük zorluk çıkarıyor öğrenciler ve yöneticileri. Anlıyorum ama kontrolümden çıkmak üzere her şey şu an.
Kader, iyi misin?
İyiyim, iyiyim Neriman Hanım. Sağ olun.
Peki. E, evet efendim. Bilmiyorum ne yapacağım.
Yıkacağız bunu da. Yıkacağız burayı.
Üstümüze yıkın lan o zaman. Üstümüze yıkın. Defolun lan buradan. Defolun.
Ya yıktırmayacağız diyoruz.
Yıkmayacaksınız lan. Yıkmayacaksınız. Yıktırmıyoruz. Yıktırmayacağız lan, yıktırmayacağız. Defolun buradan. Defolun.
Açar mısınız? Konuşmamız lazım.
Hayrola? Ne konuşacaksın?
Sen biliyorsun ne konuşacağımızı. Eğer yurdu bize bırakmazsan annemle beraber olduğunu herkese anlatırım. Bak gerçekten yaparım bunu.
Yani anneni rezil mi edeceksin?
O işin içinde sen yok muydun ya? Bir suçlu annem mi?
E, yani neticede ben erkeğim değil mi?
Ha, tek kötü annem yani.
Ekrem!
Ha, o zaman ben eşine anlatayım. Bakalım o ne diyecek.
Tamam. Tamam, tamam. Adamları geri çekiyorum. Ha sen şimdi git. Önemli bir şey değil hayatım. Güney'le ilgili bir mevzu.
Yapmayın, çekilin. Bugün değilse yarın yıkılacak.
Yapma ya. Bence sana öyle geliyor. Yıktırmayacağız lan burayı. Anladınız mı? Gerekirse böyle nöbet tutacağız, gene de yıktırmayacağız. Hadi avukat, ara bunu da söyle babama.
Şimdi polisi arıyorum, hepinizi içeri tıktıracağım.
Aramazsan adam değilsin lan şerefsiz.
Öyle mi?
Öyle.
Sen bilirsin.
Aferin lan. İçimden geçenleri söyledin.
Söyleyeceğim tabii kızım. Gerekirse ağzını yüzünü kırarım bu şerefsizin.
Hadi başla.
Korkmayın! Feride Hanım. Korkmayın! Ya Feride Hanım!
Korkmayın, bir şey olmayacak. Korkmayın, korkmayın. Geri gelin. Korkmayın, bir şey olmayacak.
Efendim Ekrem Bey? Evet, birazdan ilk darbeyi indireceğiz.
Ya, ya hayır ya hayır.
Nasıl? Ama Ekrem Bey.
Ya çekilin. Çekilin, kenara çekilin Cemre. Ya Güney.
Lanet olsun.
Dur. Nasıl olur efendim? Peki, nasıl isterseniz. Toplanın, gidiyoruz. Yıkım durduruldu.
Nasıl kovduk ama? Evet, hep beraber başardık.
Herhalde kızım, burası bizim evimiz lan, yurdumuz. Onlara mı bırakacaktık anasını satayım? Ya Kader neredesin kardeşim? Nasıl başardık ama, nasıl kovduk değil mi?
Çok güzel oldu. Hadi.
Yok, biz de tam olarak ne olduğunu anlayamadık zaten de siz engel olduğunu zannetmiştik ama. Ha öyle mi? Anladım, evet.
Belediye durdurmamış mı?
Tamam, biz zaten eksperle görüşmüştük. Hı hı, tamam, o zaman tekrar haberleşiriz sizinle de. Teşekkürler, peki, hoşça kalın. İyi günler. Neriman Hanım, bunların hiçbir şeyden haberi yokmuş.
Aman neyse ne, boş ver, defolup gittiler ya. Oh, dualarım kabul oldu ya Rabbim. Kim bilir hangi dağ başına gönderirlerdi beni Feride. Gel, gel, gel. Gel hediye. Bırak çayları şimdi, bırak buraya. Bırak, Şimdi git bir kasa meşrubat al. Çocuklara benden dersin. Bu gece meşrubatlar, meyve suları böyle sular seller gibi aksın. Gel, gel al. Gel, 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 gel. Hı. Hı. Evet. Eh, şu da yeter herhalde. Al, hadi bakalım. Oh. Ay, güzel masam benim. Oh, şükürler olsun. Emekli olana kadar buradayım artık. Çocukları ben mezun edeceğim Feride.
İnşallah, İnşallah. Neriman Hanım, meğer biz burayı ne kadar seviyormuşuz. Meğer burası bizim evimiz gibiymiş Neriman Hanım.
Ah, ağlama. Ağlayacaksan git dışarıda ağla. O kadar da kendimi harap edemem yani. Gel, gel, gel otur. Otur çayını iç. Şaka yaptım. İlahi Feride, gel, gel, gel.
Ya Kader sen bir ara ortadan kayboldun. Neredeydin?
Ee, tuvaletteydim ya. Tuvaletim geldi.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Heyecandandır.
Herhalde.
Ya peki nasıl oldu bu olay? Ben anlamadım.
Yani herhalde adamın içindeki iyilik dışarı çıktı. Sonuçta Güney'in babası. Bence iyi biri. Değil mi?
Kesin öyledir.